Gidiyorum. Aa, burası bizim ev. Merhabalar.
Burada sekiz tane dondurma var.
Aa, film izleyeceğiz şimdi.
Dondurmayı.
Ben dün bir tane TİMUÇİN yedi.
Bak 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 kapı aç.
Ondan, ondan, ondan dün
Aa, ne varmış evimizde? Şöyle bir şeyler var. Ana ben bu filmi biliyorum. Dergi.
Sekiz tane.
Al. Bak sıkıcı film.
Üç tane var. Ha?
O kadar da sıkıcı değil.
vardı.
Arkadaşlar. Ha.
Yeşiller de almış.
Hı, tamam tamam. Ha.
O kocanın bir tane ye.
Ha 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 ha. Ee, şunu bir yaparsam. Tamam tamam. Lan tamam.
Kapandı.
Tamam lan.
Al.
Şimdi ayı avlamaya gideceğiz.
Niye?
Ne ne ya?
Lan ne oluyor?
Allah.
Teşekkürler.
Teşekkürler babişko.
Teşekkürler.
Teşekkürler babuşko.
Afiyet olsun. Afiyet olsun çocuğum.
Adam ne oluyor? Şimdi ben şöyle yaparsam.
Dondurma ya.
Tamam oldu.
Hele yemek de yersen buz gibi olurum.
Ayı avlamaya gidiyoruz. Pompalı tüfek de vardı zaten.
Ucuz ucuz bu dondurma bir şey değil.
Kapıyı aç.
Biliyorum zaten.
Anam anam. Sen sıkıştım.
İki buçuk lira bu dondurma alın. Hiç eksik etme bunu.
Oo.
Toplarda var. İki buçuk lira. Bir şey değil.
Baba.
Lan lan vanilya.
Beleş.
Lan oğlum.
Sekiz tane var burada içinde de ha.
Oha.
Kapı aç.
Tavuk malı hem kaliteli hem ucuz. Kendi fiyat malını ucuza satıyor.
Heh, doğru gidiyoruz. Gidiyoruz. Arkadaşlar ben şey mi? Şöyle bir şey yapayım.
Yapacak kesin ha.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Çimlerin, yüksek çimlerin yürü, yürü diyor. Yürüyoruz. Yürüyoruz. Bakın burada bir labirent gibi şey var.
Nerede dünya kadar yiyin işte.
Dur, onu dondurmamı açayım.
Bundan var ya su olurum bundan. <laughs> Baba.
Tadını çıkarın. Hele bir açmaz bile ha.
Evet gidiyoruz da aman.
Bir de fındıklı olmasaydı.
Şimdi dondurmamı açıyorum. Geliyorum.
Ben şimdi ben yapacağım değil mi şimdi yine?
Bekleyin.
Evlere para veriyorlar mı?
Yok.
Yazabiliyor musun sen yine?
Kim çekecek?
Arkadaşlar yürüyorum.
Abla bir de çeksin dursun o zaman. Para harcamasın ben. Abi bir adam gelsin.
Heh. Evet gidiyoruz. Lan! Lan bir yere düştüm. Merhaba. Ana nereye geçtim lan ben?
Kemal ne gelmesin. Buranın alıp koymuş koysun.
Merdiven varmış. Biz nereden gidiyoruz lan?
Sen olsan uğraşır mı?
Yok.
Göndersinler, yapsınlar. Sen niye, senin niye göndersinler ya? Hayırdır? Ara da söyle anana babana yapsınlar o zaman.
Bunlar nasıl nasıl yapıyorlar?
Alsınlar göndersinler o zaman.
Bunlar nasıl?
Heh. Tamam, bu taraftan gidiyoruz arkadaşlar.
Sanki insanlar senin için bir şeyler yapmaya mecbur.
Ne yapmak daha?
Var.
Ne var ki senin için yapıyorlar, benim için mi yapıyorlar ne?
Arkadaşlar işte buradayız.
Mal mı ne?
Göl kenarı.
Benim için mi yapıyorlar?
Kimin için yapıyorlar ya?
Nerede yüz? Michael Rosen.
Onu o zaman bizim, bizim yüzümüze bakmazlar.
He, bana, hep bana bakıyor bu.
Yani benim yüzümüze bakmıyor, bizim yüzümüze. Mesela bu kadar söylüyorum.
Bakmaz ya sen kimsin ki?
Onlar kim o zaman?
Sonuçta bir el kızısın yani.
O o da konuşma o zaman.
Çamur üzerinde ormanda yürü.
Ne kadar biraz ha.
Michael Rose, Rose çok
Tamam kendinin
Mesela
merak ediyorum.
kayn...
Siz nasıl siz nasıl buradan buraya
herkes, herkes sen el olursun, ben el.
Kendinin kaynanasından kayınbabasından işi var mı?
gelebildiniz?
Herkes herkese burada.
Arkadaşlar böyle işte burası orman. Şurada da mezarlık var. Bu ne lan? Kızgın büyük, büyük baba bin dokuz yüz elli iki bin on yedi ölmüş. iki bin on yedide ölmüş yani. Stanley Hinge bin dokuz yüz altmış bir iki bin on sekizde öldü. Doğum tarihi. Stanley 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 bin dokuz yüz yirmi iki iki bin on sekizde ölmüş. Buranın ay avına çıkmak. Bu, bu ne alaka? Arkadaşlar bu arada kulaklık takıyorum. Aa, bu ne lan? Mağara mı? Heh, aferin sana. Burayı inceleyek. Ne varmış? Ne varmış? Lan nereye geldik? Nereye geldik lan? Dünyaya tek altın futbol alanı. Ne alaka? Ana. Hangi çukurdan gideceğimi biliyorum. Buradan. Yok burası. Bu. Gelin arkadaşlar.
Oğlum hangi yerden gidiyoruz? Ben anlamadım ki. Kapkaranlık olmasa ben çok iyi giderdim. Gene aynı yerden. Buraya çıkmanın bir yolu var. Kanca tabancayla çıkaracağım tabii ki de.
Evet.
Şöyle. Bir de şöyle yapalım.
Hı hı.
Bir de ağaç. Ağaç.
Nereden bunu?
Ben burayı hiç fark etmemiştim.
Oo.
Ben de telefon
Michael Rose senin kafana sıçayım.
Göçmen adam.
Ana! Buraya ne olmuş böyle? Aa, pop pop. Aldım.
Dur bakayım.
Ulan
Baba yardım edeyim mi sana?
Arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Daha. Michael Rose illa bu kuzey kutbundan geçmek mi istiyorsun? Kar fırtınasında geçmek için mavi buz yolunu takip edin. Tamam.
Tahtaya bir daha.
Ay tabelalar var. Pompalı tüfeği çıkarayım da.
Sarı kalemi kitaba.
Geri ne var?
Sarı cizmeli Mehmet Ağa. Bir gelmeder hesaba.
Bak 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 gidiyor. Michael Rose senin var ya lan. Kutup ayısı. Aa orada.
Baba yaparım ben.
Aa! Gelme! Gelme! Gelme lan! Gelme!
Her şeyi anlıyorum. Ben de
Gelme! Hoş! Hoş da lan!
Allah
Gelme! Geliyor! Oğlum sen cin lan bu. Gel lan, ateş etmem lazım. Lan senin kafana sıçayım Michael Rose dedi. Senin mi köpeğin bu? Al al. Al lan bunu. Al. Öldür.
Öldü lan bu. Öldü şükür. Bu neydi ya? Arkadaşlar bu neydi ya? Ben anlamadım. Gitti. E, yanımda iki de pompalı tüfek varmış yani. Ana. Çok şükür şuradan ulaşabiliriz. Bura nere lan? Uzay merkezi. Ananı! Lan! Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.